Hayvanları çıkarttık arkadaşlar. Bugün aşağı doğru gidiyoruz. Şöyle köyde aşağıda. Alaca keçi erik dalını yastı. Kırmızı yerledi şeyde bundan nasipleniyor. Şöyle mısır tarlasında da. Koyunlar vallahi bir şeyler götürüyorlar mı? Ne götürüyorlar ben de pek anlayamadım, bir şeyler yiyorlar mı orada? Ağır ağır gidiyoruz. Koyun. Koyun arkada kaldı. Koyun. Evet arkadaşlar, şöyle getirdik erik dalı yola. İşte keçiciliğin en güzel yanı da bu yani. Aynen. <laughs> Köyün yakındayız. Zaten şu arka tarafta da evler gözüküyordur. Aha, ne oldu işte ya aşağıda. Tulum da burada. <laughs> Ayıcık. Hayvanlar da geliyorlar. Gözden hemen üstümüze. Aşağı doğru gideceğiz. Buradan aşağı gideceğiz. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ömer Boğa, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım arkadaşlar hepiniz iyisinizdir. Evet arkadaşlar, bugün şöyle göstereyim. Merayı değiştirdik. Şöyle görmüş olduğunuz üzere şurası Balıkesir Kütahya yolu. Bugün köyün alt tarafına geldik. Saat biraz geç oldu arkadaşlar. Şöyle buraları gölge çöktü. Şu karşı yamada da hala gölge var. Zaten deminden gördüğünüz arkadaşlar bayağı bir erik dalı olduğundan dolayı getirdim. Ta şu karşı yamada komple erik. Normalde bizim şu çamların orada da oldu arkadaşlar. İşte yukarı su bittiği zaman buralara iniyoruz. Şöyle göstereyim. Buralara iniyoruz. Bu sene arkadaşlar suda sıkıntı zaten. Mağaratlara dinecek gibi duruyor arkadaşlar. Yağmur az yağdığından dolayı bizim buralara yağmur az yağdı. <coughs> Öyle arkadaşlar gittik bugün. Gidiyoruz. Bugün öğlen de arkadaşlar arpa bakmaya gittik. 7 liradan arpa aldık. Onu da yarın sabah getireceğiz arkadaşlar. Yani 7 liradan da aşağısını bulamadık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. <laughs> Yani olup oldu kaç. 6 koyun, 4 kuzu, bir koçu var arkadaşlar kendimizin. 3 de amcanın var. 3 koyun, bir kuzu da amcanın var. O kışını ayırıyor arkadaşlar. Kendi koyunlarını yemliyor. Full damda kalıyor onunki. Yani 11 koyun yem şişesine düştük <laughs> arkadaşlar. Ne diyeyim. Fil samanı da aldık arkadaşlar. 3,5 milyara. Bir ton saman. Yani bizim olup olduğu doğuracak 6 tane aşk koyun var arkadaşlar. 10,5 milyar para gitti. <laughs> Yarın da arkadaşlar nasip ederse Şeyde getireceğiz. Arpayı da getireceğiz. Yani yapacak bir şey yok ya. Bu sene bir de mahsuller de çok olmadı. Bizim burada yağmur yağmurdan dolayı boyu da atamadı şeyler. Arpalar olsun, buğdaylar olsun, filler olsun, yulaflar olsun. Hepsi ufak kaldılar. Mahsul de az oldu bu sene. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Vallahi normalde babam sattıracaktı bunları. Biliyorsunuz zaten. Koyunlar zaten yani iki koyun kaldıydı. Bu beyaz koyun şu aşağıdaki karagozun yanındaki koyun. Bir de bir koyun daha vardır arkadaşlar. O da sütlü bir koyunumuz. Hala sağıyoruz koyunu. Geçlerde güzel doydular arkadaşlar. Tam şu derede çeşme var. Oraya ineceğiz. Şurada çeşme var arkadaşlar. Oraya geçmiyorlar. Bir de köyün çıkışında bir çeşme. Vallahi köpekler 195 şöyle derede oraya iniyorlar da. Başka bir yere gitmen lazım. Buradan dönüp de başka bir yere gitmen lazım. Ben gördüğünüz arkadaşlar köpekleri de. Köyün yanından geçerken onlar da bizle beraber geliyorlar. Yani Allah şurada oturalım. Bunlar da hayvanı bırakmak istemiyorlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Kışın gittiğimiz kardeşler şu anda şöyle karsız hale. Hayvanlar da güzel yerliyor arkadaşlar. Şurada pembe otlar var arkadaşlar. Onları çok seviyorum şunlar. Şunları görüyorsunuzdur. Ha şurada olmuş. Şu otlar var ya arkadaşlar. Bu otlar acayip yiyorlar. Şu aşağıdaki tarla da çok güzel. Bak şimdi şu çamların dibinde tuzlukla tuzlukla geçtikten sonra bir tarla var. O tarla da çok var bunlardan arkadaşlar. Dün de geldim ben buralara. Cemoş! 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 Cemoş kafanı ısırırım vallahi Cemoş. Cemoş! Cemoş! <laughs> Kafanı ısırırım vallahi senin bak. <laughs> Ulan Cemoş. Bakın arkadaşlar bu da ikinci kuzumuz. O da nereden baksanız bir haftadır o da geliyor. Annesi de boynuzlu koyun. Beyaz boynuzlu koyun. Annesi nerede hakikaten onu? Ön tarafta bir yerlerde galiba arkadaşlar annesi. Annesiyle onu arkadaşlar akşamları ben yemliyorum. Annesiyle birlikte onunla da akşam yemiyorlar arkadaşlar. Aşağı doğru inelim. Ondan sonra tekrar ben videoya başlatayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben yukarı telefon oynuyordum. Hayvan tuzluymuş. Bir baktım mucuk. Değişik bunlar ya. <laughs> Bu benim köpekleri anlamak çok zor ya. <laughs> Bak daha bucuk hala yok. Gezmeye geldi hayvan. <laughs> Ne yaptın lan? <laughs> Nereden geldin? Nereden geldin? Nereden geldin? Oğlum benim. Hadi gidelim. Hayvan iniyor arkadaşlar. Nasıl ortam? Oh, mis gibi vallahi. Allah, güneş acayip parladı sonra gözükmüyor. Ben de şöyle iniyor arkadaşlar. Neredeki çeşmemizi sulayalım. Güzel bir sularını içsinler. Ondan sonra şu taraflara doğru geçebiliriz. Geçerlerse eğer. İşte şunlar arkadaşlar. <laughs> Anası ikisi. Koyun akşamları yemiyoruz arkadaşlar. Yine ikinci kuzu olduğundan. Yine de zayıf oluyor arkadaşlar ya. Bir de ta koyunlar şimdi gelmeye başlamadılar.
Gene cüssü olarak gene iyiler ama yine zayıf kalıyor arkadaşlar ya, ne kadar desek. Adam. <laughs> Nereden geldiler bilmem. Değişik bunlar ya. <laughs> Anlamak zor, taputik hala yok. 195 da derelere geziyordur. Eşek eşek. Bu da 195 bunun arkasından bir yerden geldi. <laughs> Fark etmedim vallahi arkadaşlar nereden geldiğini. Bayağı da oldu buralara gelmeli. Bir dün geldim ben. En son kışın geldiydik buralara. Şöyle kardeşler. İnelim arkadaşlar, bir sulayalım. Susamışlardır bunlar. Arkadaşlar butik de geldi. <laughs> Bak abi yine bak. Butik de geldi. Yerine duramaz ya. Vallahi duramıyorlar işte. Başlık bulundu. Yerine duramayan çoban köpekler. <laughs> Amma olur ha. Ve öyle koy. <laughs> Bak sarı da görüyor musun? Bak gene sarı da aşağı doğru gidiyor, dereye doğru. Bu tarafa gidiyor. <laughs> Hayvan bu tarafa gidiyor. <laughs> Ben burada. Güzel dağılıyorlar ya çok. Gezmeyi seviyor eşeği eşeğiyle. Kabak. Ne yiyorsun kız lan öyle? Bu ne lan? Ne lan bu tuhaf ismi vardı arkadaşlar ya. Neydi lan bu? Vallahi bak ben de unuttum. Tombul güzel eğilim. Şu koyunun içinde bir şu koyun zayıf. Bir koyun daha var, da çok zayıf. Bir de ikinci doğum yapan koyun var. Bir de şu. Zayıf bunların ikisi ya. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bir ve iki tane de arkadaşlar şey alabilirim. Kara koyun ve alaca koyun. Sevdalısı çok bende. Sevgisi çok bende daha doğrusu. Sevdalısı çok bende demiştim. Nerede lan benim kara? Heh. Gördünüz mü benim karayı? <laughs> İki tane tekirdak taktım. Biri fıstıkta, biri çakuda. Çaku nerede lan? Allah. Biri fıstıkta arkadaşlar. Gördünüz mü? Fıstığa tıngırdak taktım. Çakuya çan taktım. Çaku'da görünce gösteriverem ben size. Nasıl? Tık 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 tık. Dımbır dımbır dımbır. Senfoni gibi yemin ediyorum ya. Şuna bak. Fıstık. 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 Vallahi yemin ediyorum var ya, sevdikleri otları buldu ama bize de bakmadı hiç. Şerefsizler sizi. Ah. Görüyor musun bak? Lan koca olan. Lan. Lan koca olan. Yürü galibe. Şuna bak, fıçı bidonu gibi ya. Yürü. Eşek herif sen. <laughs> Yavaş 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 düşeceksin şimdi, düşeceksin. Yavaş. <laughs> Ayıcık ayıcık ya. <laughs> Canın içine güzel girdiler. Ben de karşı tarafa geçen arkadaşlar. Zaten koyunlar geçmişler bile, bak görüyor musunuz? O taraftaki ot da güzel. Koyunlar da geçmişler o tarafa. Hemen gidelim oraya. Evet arkadaşlar, hayvanlarımızı suladık. Kendi suyumuzu da dolduralım. Yani şu vallahi su veli nimet ya. Bizim yukarılarda yok işte arkadaşlar böyle su. Hemen doldur. Bir içelim, tekrar dolduralım.
Hayvanları suladım saldım. Allah. Buraya doğru gitsin lan. Oh, yanmışım vallahi, buz gibi geldi. Oh, suyumuzu doldurduğumuza göre gidelim arkadaşlar. Allah. Şöyle dere boyu gidelim. Tekrar dere boyu geri gelelim. Buraya sulayalım. Evet arkadaşlar, çevre kaynağımızı gene pembe otlardan var yerlerde. Şimdi sarıya kızacağım. Eşek herif. Tabii yolun altına geçmiş. Orada bekçiden orada bekçi köpeği var. Yolun altına geçmiş. Buradan geldi. Ta şuraya gitti bakalım. Şuradan şu bekleme yeri var. Buradan şöyle şöyle döndü. Hop buraya geldi. Bak gördün mü? Geldi yattı buraya. Gördünüz mü? Ulan vallahi ne biçim köpek bunlar, ben anlayamadım. İkisi de çok gezmeyi seviyorlar ya. <laughs> İyi de oluyor ya bak. Pudik mesela sarı buralara bak. Pudik daha gelmedi bak. Pudik daha gittiği yerden. Oralarda. Seviyorlar gezmeyi ya. Ya köpek dediğin hayvan içinde. <laughs> Bunlar bir değişik köpekler nedense. Bozuk. Bu şirle canım. Neyse arkadaşlar. Yani köyde bu dişi olan üstüne et çıkartacak oğlak daha zaten yoktur. Yani bundan büyük oğlak yok köyde. Dişi oğlaklardan. Bozuk. Bozuk, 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 bozuk. Erkeklerden illa vardır arkadaşlar da. Dişilerden yoktur. Dişi oğlak zaten. Bozuk. Pembişleri, pembişleri yiyor, pembişleri. Bak. Allah bak, bak. Nasıl kopattırıyor şart olsun yerlere bak. Ha, şimdi gördünüz mü? Kopattırıyor vallahi yerleri. Ha, ha, ha. <laughs> Kıza bak annemin. Vallahi acımıyorlar şart olsun. Hiç. Lan! Nerelere gittin gene? <laughs> Geliyor lan manyak diyor. <laughs> Adamım benim. Oğlum benim. Yolun altından geçme. Araba çarpsa ne yapacağız? Dört şeritli yol. Şöyle göstereyim. Yolu ta yeni yapıldı burası. Balıkesir Kütahya yolu arkadaşlar. <laughs> Öbür bidik de geldi. Bidik geldi yani. <laughs> Daha arada gezmeye doyma. Evet arkadaşlar, 3. çeşmeden suladık. Artık gidiyoruz. Şurada bizim köyün yolu. Ben tipişko. Saat 9'u çeyrek var arkadaşlar. 15 dakikada da buradan yukarı çıkarız böyle. Ondan sonra birazcık da orada gittik mi? Burada tarlada. Ondan sonra gider zaten köye yaklaştık zaten, köy gözüküyor şöyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın.